Merhabalar sevgili izleyiciler, Nes'li Yaşam'dayız. Bursa'da güzel bir mekanda, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın Bootcamp Vakfı'nda Mükemmeliyetçilik Merkezi'ndeyiz. Ve bugün özellikle Bursa'da önümüzdeki hafta 12-14 Kasım tarihlerinde düzenlenecek olan Automotive Meetings'i konuşmak üzere Bursa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu üyesi Özgür Şahin bizlerle beraber. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş gördük.
Otomotiv firmalarının neredeyse merkezi olan, otomotiv sektörünün merkezi konumunda olan hemen hemen Bursa'mızda yine güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapacak Bursa Organize Sanayi Bölgesi.
Beşinci kez ev sahipliği yapacağız.
Evet.
Bir tanesi online, beşinci organizasyonumuz olacak.
Evet, 2017 yılında başlayan, pandemi döneminde online olmak durumunda kalan, değil mi? Yanlış söylersem lütfen düzeltin.
Doğrudur, bir sene online yaptık.
5. AutomotiveMeetings önümüzdeki hafta 12-14 Kasım'da Bursa'da yeniden yapılacak. Şimdi bu otomotiv sektörü adına önemli bir etkinlik mi? Neden önemli? Ve 5 yıldır buluşmalarda başından bugünümüze ne gibi gelişmeler, değişmeler oldu, değişiklikler oldu?
Neslihan Hanım, otomotiv sektörü çok büyük bir sektör. Yani tek bir sektör adı altında kullanıyoruz ama bu işin aftermarket'i, satış sonrası vesaire gibi birçok farklı ve birbirinden çok farklı alt kolları olan bir sektör.
Evet.
AutomotiveMeetings özellikle üretim tarafında hem ana sanayi ve onlara tedarik sağlayan firmalar için önemli bir etkinlik. Onun dışında mutlaka izleyicilerimiz de duyuyordur, bir takım araba fuarları, yan sanayi fuarları gibi birçok etkinlik var. Ama AutomotiveMeetings bunlardan biraz daha farklı. Direkt şirketleri, satın almacıları ve satış yapacakları üreticileri bir araya getiren bir organizasyon. O yüzden sektörün en önemli kısmını temsil ettiği ve verimli bir organizasyon olduğu için diğerlerinden biraz daha farklı bir organizasyon.
Böyle bir fark var. Evet, tam bir fuar gibi de değil aslında.
Hiçbir fuar değil aslında.
Nitelendirmek de doğru değil, değil mi?
Hiç fuar değil aslında.
Yani üstelik fuar olsa fuar merkezinde yapılır. Bu özellikle Merinos'ta yapılıyor. Çünkü gerçekten B2B görüşmelerinin olduğu, öyle değil mi? Yani iş buluşması aslında. Bu dediğiniz gibi tedarikçi, marka vesaire üreticilerin bir araya geldiği bir toplantı.
İsmi de öyle zaten, otomotiv toplantıları.
Hı hı.
Bu sene planlanan 6500'den fazla toplantı yapılacak. 3 gün içerisindeki ilk gün bunun daha çok seminerler.
Hı hı.
2 gün içerisinde 6500'den fazla toplantı yapılmış olacak.
Şimdi özellikle pek çok büyük marka katılıyor buraya. 2017'den beri sektördeki büyüme, belki ekonomik olarak daralma diyebiliriz ama marka artışı yine de sektör her zaman Türkiye'de büyüyor aslında. Otomotiv çok küçülen bir sektör değil.
Evet.
Eğer yanlış söylemiyor isem.
Yıllardır zaten ihracat şampiyonu. Bir dönem Başka bir sektöre kaptırdık ama sonra geri aldık sektörümüz o anlamda dediğiniz gibi sürekli büyüme trendinde olan bir sektör.
Evet. Şimdi bu buluşmaya, Automotive Meetings'e binek araçtan ticari araca, ağır vasıta grubuna kadar pek çok alanda 40'ı aşkın ülkeden 300'ü aşkın sektör temsilcisi katılıyormuş. Bu hani rakiplerine oranla iyi bir buluşma mı, iyi bir sayı mıdır? Nasıl değerlendirirsiniz bunu?
AutomotiveMeetings dünya üzerinde sadece Türkiye'de yapılmıyor. O aslında bilinen, kendini rüştünü ispatlamış bir oluşum. Amerika'da, Meksika'da, Avrupa'nın bazı ülkelerinde yapılan bir organizasyon. AutomotiveMeetings Bursa kapsamı itibariyle, yapılan toplantılar ve katılımcılar itibariyle şu an ikinci sırada.
Hı hı.
Bütün dünyayı aldığınızda aslında önemini gösteriyor.
Şu da zaten güzel bir rakam. 2023 yılı verilerinde 35 milyar dolarlık bir otomotiv ihracatı var ve bunun dörtte birini Bursa'nın karşıladığı düşünülürse, hani bu da Bursa otomotiv ihracatı, Bursa'nın otomotivdeki değeri anlamında da rakamı ortaya koyuyor değil mi? Durumu ortaya koyuyor.
Aynen öyle. Zaten dediğiniz gibi 40'a yakın, 40'tan fazla ülkeden katılımcılar gelecekler. Yani bu Bursa'nın dünya otomotiv üretim endüstrisine ne kadar entegre olduğunun da bir göstergesi.
Şimdi bu katılımcıların buraya gelmesi ve yani bu buluşmanın sonuçlarında ne bekliyor Bursa? Ne bekliyorsunuz Bursa OSB olarak ve ne bekliyorsunuz Bursalı sanayiciler olarak?
Şimdi tabii asıl amaç burada ticaretin arttırılması. Ama bu çok kolay olmayabiliyor. Bizim sektörümüzün, şu an kapsamda olan sektörün çalışma şekli biraz daha farklı. Biz bir ürün yapıp pazara koymuyoruz, rafa koymuyoruz. Müşterilerimizle bir sürekliliği olan çalışma şeklimiz var. O yüzden bizde müşteri sayıları çok çok yüksek değildir.
Hı hı.
Şirketimde de ben 10 tane müşteriyle çalışıyorum. Dolayısıyla oraya 11.'yi katıyor olmak bizim için çok çok büyük bir şey. Dolayısıyla bu ilişkileri kurmak, başlatmak çok kolay değil. Amaç elbette bu. Ama öncesinde hem sektörün nereye gittiğini, hem dünyadaki gelişmelerin neler olduğunu öğrenmek açısından bile baksanız bu etkinlik bence çok çok önemli.
Tabii bu Bursa'nın ev sahipliğinde ama Türkiye'den de pek çok otomotiv devinin, otomotiv profesyonelinin burada bulunacağı bir organizasyon elbette ki. Sadece Bursa sanayisine değil, tüm Türkiye sanayisine de ciddi bir katkısı olacak.
Yani Türkiye otomotiv sektörü, hatta dünya otomotiv sektörüne katkısı olacak.
Belki şu bile olabilir, hani dünyadaki teknolojiyi, dünyadaki kullanılan yeni ürünlerin bile karşılıklı sunumu, karşılıklı satış pazarlaması da gerçekleşebilecektir bu buluşmalarda. Ne dersiniz?
Yani dediğim gibi bir fuar mantığı olmayacağı için bir sergileme konusu yok.
Hı hı.
Ama sonuçta bu işte üreticiler, müşteriler, ana sanayiler, OEM'ler ve Bizim gibi üreticiler, Tier 1, Tier 2 üreticiler bir araya geleceği için yani beklentiler nereye gidiyor, sektör nasıl bir dönüşüm, ki dönüşüm çok hızlı bütün dünyada, bütün sektörlerde olduğu gibi otomotivde de ciddi bir dönüşüm var. Bunları öğrenmiş olacaksınız. Yeni ihtiyaçlara karşılık kendinizi nasıl konumlandırmanız gerektiğini öğreneceksiniz.
Tabii dünyadaki trendleri, uluslararası anlamdaki beklentiyi bilmek önemli.
Aynen öyle. Belki de bir müşteriyle bir iş başlatmış olacaksınız. Yani bunların hepsi potansiyel çıktılarımız.
Ve AutomotiveMeetings daha çok otomotiv profesyonellerinin katılacağı bir buluşma. Halk davetli mi buna?
Değil. Tamamen otomotiv profesyonellerine ve davet usulüyle maalesef dışarıya açık bir konu değil. Dediğim gibi zaten dışarıdan gelecek arkadaşımızın yapabileceği ve öğrenebileceği de çok bir etkinlik de değil. Bu yani şöyle düşünün, 2 günde 6500 toplantı, katılımcı firmaya bölseniz her işletme 2 gün içerisinde neredeyse 20'den fazla görüşme yapacak.
Evet.
Yani hiç böyle nefes almaya bile neredeyse fırsat olmayan bir etkinlik. Dolu dolu geçen bir iki gün geçirir.
2 günde 6500 toplantı deyince gerçekten insanın gözünde canlanmıyor hemen hemen. Yani çok ciddi bir katılımcı. Yerel, ulusal, uluslararası ve 6500 toplantının sonrasında büyük çıktılar bekleriz galiba biz.
Hedefimiz o.
Hı hı.
Ama biz sonuçta çabadan mesulüz. Bizim <laughs> amacımız o. Geri kalan hem katılımcıların hem sektörün, dünyanın gidişiyle ilgili olacaktır.
Evet, Bursa AutomotiveMeetings, otomotiv şehri Bursa için güzel bir ev sahipliği. Hem etkinliğin dünyaya duyurulması anlamında hem de Bursa otomotiv sanayinin de zaten eminim otomotiv sektöründe iyi bilinen bir şehir Bursa. Ama yine de tanıtım anlamında güzel bir reaksiyon, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Aslında burada bir parantezde Bursa OSB'yi açmak lazım.
Hı hı.
Yani ülkemizde <laughs> bu sektörü temsil eden başka oluşumlar da var ama Bursa Organize Sanayi Bölgesi ki neredeyse üyelerinin ancak üçte biri otomotiv sektörü olmasına rağmen bence burada çok vizyoner bir bakış açısıyla bu projeyi sahiplendi ve 5.
Ben de oraya gelmek için istedim. Hı hı. Hı hı.
kezdir, yani 2 yılda bir olduğuna bakarsanız 10 yıldır hakkıyla yerine getiriyor.
Hı hı.
Ben başta Yönetim Kurulu Başkanımıza ve Yönetim Kurulu'na bu konudaki destekleri ve vizyonerliği için teşekkür etmek isterim.
Peki firmalar Automotive Meetings'te neden bulunmalı? Hani ilk defa katılacaklar bu toplantılara, ilk defa gelecekler. Zaten Bursa OSB üyeleri katılıyor, katılımcılar ağırlıklı.
Sadece Bursa OSB değil.
Hı hı.
Yani hatta sadece Bursa'da değil. Oraya katılmak için dışarıda olmanızda bir bahis yok.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Katılabilirsiniz. Ama otomotiv sektöründe olmanız gerekiyor. Görünür olmak gerekiyor. Pazarlama için, ticaret için bu gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla orada insanların kendilerini, potansiyel müşterilerini anlatma imkanları var. Onun dışında hem açılış seminerlerinde dünya trendleriyle ilgili birçok bilgiyi öğrenme imkanları olacak. Hem de yaptıkları toplantılarda dediğim gibi onların aradıkları nedir, dünyada ihtiyaç olan nedir ve biz buna ne kadar paraleliz, bunu görme fırsatları olacak.
Hı hı.
Ve eğer o boşluğu doldurabilecek potansiyelleri varsa bunu ticarete dönüştürme fırsatları olacak.
O zaman biraz otomotiv sektörünün genel durumuna dönüp konuşalım isterseniz. Şu anda son çeyrekteyiz. Ben dünyanın ekonomisinin bir şekilde etkileneceğini düşündüğüm bir Trump seçimini atlattık. Daha dün akşam itibariyle Kamala Harris de bir kaybetme konuşması yaptı. Artık Trump kazandı. Şimdi bu son çeyrekte otomotiv sektörünün yıl sonu itibariyle rakamlarını, durumunu nasıl görüyorsunuz? 2025 hedef ve beklentiler nasıl? Yani sorulacak çok soru var bu anlamda. Kısacık başlayalım.
Bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla cevaplamaya çalışayım. Bu sene beklentilerimiz Avrupa pazarında %2, %3 seviyelerinde bir daralma öngörülüyordu. Amerika pazarı için hemen hemen stabil bir durum hedefleniyordu. Uzak Doğu için de yine 1-2 puan artıda geçecek bir sektör planımız vardı. Yıl kapanmak üzere ve baktığımızda buradan çok büyük sapmalar şu an için gözükmüyor. Önümüzdeki yılda bunları paralel bir yıl olacak diye düşünüyoruz. Şu anki öngörülerimiz öyle. Ama bu dönüşümde zaten bizi en çok etkileyen problem de o. Öngörülebilirlik gitgide zorlaşıyor. Belirsizlik çok fazla. Hani planlarımızı biz buna göre yapmaya çalışıyoruz ama her an her şeyin değişebilecek olmasında da hazırlıklı olmamız gerekiyor maalesef.
Şu an Türkiye'de genel itibariyle bir ekonomik sıkıntı var. Yani özellikle vatandaşın alım gücünün düşmesi, bu noktada ekonomik sıkıntının daha hızlı hissedilmesi gibi özellikle vatandaş tarafından ciddi bir sorun var. Bu otomotiv yan sanayinde, otomotiv ana sanayide nasıl bir karşılık buluyor? Ne dersiniz?
Türkiye otomotivinin %15-20 bandında kısmı aslında iç pazar için yapılan üretimler. Dolayısıyla orası direkt etkileniyor. Oradaki sayılar çok etkileniyor ama hani her şeye baktığınızda %20, %80, %85 oranında dünya pazarına, başta Avrupa olmak üzere dünya pazarına entegre bir sektörüz. Oradaki dalgalanmalar, oradaki riskler bizi çok çok daha fazla etkileyebilir. Ama Türkiye'de otomotiv satışları maalesef çok iyi yerlerde değil. Ekonomik zorluklar, paraya ulaşmanın zor ve pahalı olması, toplumumuzun önemli kısmı da orta ve düşük gelir seviyesinde. O insanların bugün en ucuz arabayı bile almaları çok çok kolay değil.
Evet, giderek zorlaşıyor.
Bugün bir Avrupalı'nın, bir Amerikalı'nın belki bir yıllık geliriyle çok rahat araba alma imkanı varken ülkemizde bu birkaç katı yüksek seviyelerde.
Ve hani aylık kazanç bazında daha düşük oranlarda kazanç olduğunu düşünürsek eğer.
Tabii onunla kıyasladığınızda dediğim gibi yani Avrupa'daki bir insan belki bir yıllık geliriyle çok rahat istediği arabayı alabilecekken Türkiye'de 5-6 yıl ki asgari ücretle geçinen bir insansa çok çok daha hayal bile edemiyorlar bence. Yani onu hesaplamaya bile gerek yok.
Evet. Peki otomotiv pek çok sektörün lokomotifi. Siz de konuşmanızın başında söylediniz ve tüm dünyada böyle. Yani gerçekten otomotiv sektörü kötüye gittiğinde bu ekonominin uluslararası anlamdaki sorunlarından da birini temsil ediyor ve hemen bir gardımızı almamız gerek gibi hissediyoruz. Bu Türkiye için de geçerli. Dolayısıyla 2025 otomotiv sektöründe bir gard alma durumu var mı?
Öngörümüz giderek azalıyor dediniz. Peki bunu nasıl telafi edeceksiniz siz sanayiciler? Bu konuda sizin öngörüleriniz neler?
İnanın bu gard alma durumu gitgide zorlaşıyor ama yani bu mecbursunuz. Otomotiv sektörünün yani uzay havacılıktan sonra nitelik olarak bence dünyadaki en önde gelen sektörlerden biri, belki de en baştakisidir. Dolayısıyla çok nitelikli bir insan kaynağıyla üretim yapıyorsunuz, hayatınızı geçiriyorsunuz.
Hı hı.
Ve dışarıdan baktığımızda az önce de konuştuk, bir arabayı almak artık maliyetleri, fiyatları itibariyle çok hayalden öte, çok pahalıymış gibi duruyor ama ben şöyle bir kıyas yapmanızı istiyorum. Ortalama bir araba 1,5-2 ton ağırlığında bir kütle.
Hı hı.
Arabanın tipine göre 7-8 bin parça ile 15-20 bin parçanın bir araya gelmesiyle oluşan bir mekanizmadan bahsediyoruz.
Evet.
Bir arabanın yapılabilmesi için on binlerce insanın elinin dokunması gerekiyor. Sadece bir montaj fabrikasında ortalama 6-7 bin insan çalışıyor.
Tabii direkt indirekt değil mi? Yani
Onları koyduğunuzda belki 100 bine yakın insanın dokunarak ürettiği bir emtiadan bahsediyoruz.
çok doğru.
Çok kontrol altında olan bir sektör olduğu için tescil etmeniz gereken bir şey araba. O yüzden devletlerin de gelir kaynağı olarak gördüğü bir sektör. Arabaların satış fiyatlarının çok çok önemli bir kısmı da vergi.
Hı hı.
Onu çıkarsanız bir arabanın fabrikadan çıkış fiyatları ortalama bir araba için 10-15 bin dolar. Kıyaslamak için söyleyeceğim. Bir cep telefonu 200 gram altında bir cihaz ve içinde olan her şey arabada fazlasıyla tekrarlı bir şekilde kullanılmış olmasına rağmen işte 800 bin dolara satılan bir telefon, 10 bin dolara satılan, 15 bin dolara satılan bir arabadan bahsediyoruz. Ne kadar aslında ucuz satılan bir ürün olduğunu böyle algılamak lazım.
Evet. Doğru gerçeğini de.
Dolayısıyla kar üretmesi kolay değil. O rekabetten dolayı biz hepimiz optimum çizgide yaşamak zorundayız. Yüksek kar edip kenara bir yedek akçe üretebilen bir sektör değiliz.
Hı hı.
O yüzden bu belirsizlikler bizim için zor zamanlar. Ama işte bütün yetkinliklerimizi, yeteneklerimizi, o doğru öngörüleri yapıp doğru pozisyon almaya adayacağız. Yapacak da başka bir şeyimiz yok.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Küçük marjlarla hani büyük iş yerleri koordine edip çalıştırmak zorundasınız. Gerçekten de kolay değil. Şimdi artık yayından önce de konuştuk. Büyük oyuncular var sektörde. Ve uzun zamandır, 100 yıldır, 50 yıldır, daha fazla zamandır sektörün içinde olan, belki sektörü belirlemiş isimleriyle hani bu ana oyuncu olmanın da hakkını veren pek, pek çok firma var.
Bunlara çalışıyor zaten otomotiv sektörünün ana yan sanayinin tamamı. Şimdi de ortada Çin faktörü var. Giderek büyüyen, başlangıçta algılayamadığımız ama şimdi sadece hani fasoncu değil artık ana üretici konumuna da gelen gerçek rekabetçi bir Çin var. Öyle değil mi? Bunun tehlikeleri, bunun avantajı diyemeyeceğim, var mıdır bilmiyorum.
Risk ve fırsat her zaman kardeştir. Mutlaka ikisi de olacak. Bir tek taraflı olmaz. Ama az önce konuşurken söyledik. Yani bu dönüşüm inanılmaz bir hızda şu anda. Çin eskiden de küçük değildi. Yani dünyada üretilen araç sayısı ortalama senede 100 milyon. Bundan 10 sene önce Çin bunun 20 milyonunu alıyordu. Yine küçük değildi. Açık ara en büyük pazardı. Ama kendi pazarı için üretim yapıyordu. Daha çok Avrupalı ve Amerikalı bilinen az önce saydığımız markaların işte gelip orada bir üretim tesisi açması şeklinde o teknolojiyi transfer ettiler, öğrendiler. Zaten adetleri yüksek olduğu için öğrenme eğrileri de çok hızlı oldu. Ve şu an işte o büyük abiler, ismi 100 yıllık olan firmalar artık kendilerine çok ciddi bir rakip yarattılar hep beraber. Bunun sonuçlarını ben henüz çok net bir şekilde gördüğümüzü düşünmüyorum. Bu daha etkili bir şekilde gelecek. Dediğim gibi bunun risk tarafında mı olacağız yoksa buradan fırsat mı yaratacağız? Bunu zaman gösterecek.
Peki bu konuda hani Çin her zaman tekstilde de bir tehlike oldu, otomotivde de bir tehlike oldu. Bilişimi zaten saymıyorum bile. Yani telekomünikasyon vesaire saymıyorum bile, teknolojiyi açıkçası. Şu anda otomotivin bu anlamda yaşayacağı bir ikinci sorun için, ikinci kriz için, Çin'den dolayı gelecek bir kriz için ülke olarak, hani Ticaret Bakanlığı olarak, OSB'ler olarak, sanayi odaları olarak bir gelecek planlamamız var mı kısa, orta, uzun vadede? Çünkü Çin'in buraya gelmesi aslında orta ya da uzun vade arası bir süreç. Yani planlama yaptı. Önce fasonculukla başladı, sonra işi öğrendi ve şimdi de ana üretimle yavaş yavaş soyunuyor, soyunmaya başladı. Bu noktada biz ne yaptık, ne yapıyoruz, ne yapacağız?
Yani tabii orada stratejileri belirleyen kişilerin aklında başka şeyler vardır. Ben görebildiğim sonuçlar itibariyle yorum yapıyor olacağım. Dediğiniz gibi Çin buraya kısa zamanda geldi ve bir tesadüfler zinciri değildi. Ben tahmin ediyorum 12-13 sene önce Çin'deyken bugün planların yapıldığını net bir şekilde gözlemleme fırsatı buldum.
Saklamadılar da bunu zaten.
Aynen öyle. Ve yani planlı bir şekilde yaptılar bunu. O günden elektrikli araçların yeni mobilite kavramının hayallerini kurdular. Hatta Çin'deki sinema oyuncularına bununla ilgili filmler hazırlattılar. Toplumu belli noktalara getirdiler. Sadece bu konulara özel sanayi bölgeleri kurdular ki korkunç büyüklükte alanlar. Dolayısıyla bugünlerin geleceği aslında belliydi. Ama ilk anlamda kendi pazarlarına odaklandıkları için biz bunu çok risk olarak görmedik diye düşünüyorum.
Geldiğimiz noktada artık önemli bir oyuncu. Özellikle batarya teknolojilerinde ve batarya için gerekli olan malzemelerin madenlerine sahip olması açısından Çin artık vazgeçilmez bir oyuncu.
Peki son olarak da şunu sorayım. Şimdi Çinli teknoloji devleri de Türkiye'ye fabrika kurmaya hazırlanıyor. Çinli araba dev markaları siz de biliyorsunuz zaten. Artık bizim de kendi markamız var. Şimdi bu noktada tabii marka oluşturmak çok kolay ve kısa zamanlı bir süreç değil ve oldukça pahalı.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bir otomotiv fabrikası için, yan sanayi üretimi için yani bir marka oluşturmak mı önemli, bir markaya yan sanayi ürünü satmak mı daha kolay? Sizce bu süreçte biz doğru yolda mıyız? Yani kendi markamızla üretim yapmaya devam etmeli miyiz? Yoksa sadece uluslararası markalara tedarikçilik mi ya da yan sanayicilik mi yapmalıyız? Ne dersiniz?
Ya bir markaya sahip olmak bence çok çok önemli. Bunu başarabilmek dediğiniz gibi çok zor, pahalı bir süreç. Ama
Ama çok kıymetli tabii ki.
yani savunma sanayinden örnek vermek isterim.
Lütfen.
Biliyorsunuz yani yakın geçmişte tamamen dışarıya bağımlı olan bir savunma sanayimiz vardı.
Hı hı.
Bazı şeyleri yapmak bizim için hayal bile değildi.
Değil mi?
Ama orada atılan adımlar sadece hani dışarıya harcadığımız döviz olarak bakmayın. Yani bütün sektörler için bir özgüven artışına sağlayan bir durum bence. Ya isteyince yapabiliyormuşuz dediğiniz zaman sonuçta dünyada şu an yeni teknolojileri üreten insanlar sizden benden daha zeki insanlar değiller.
Tabii.
Ama yaptıkça gelişen şeyler bu anlamda bu ülkenin marka, hatta markalara sahip olması önemli.
Evet. İnşallah.
Ama zor bir süreç yani kolay bir iş değil.
Sabır gerektiren, belki belli vadede kazandırmayan, hatta kaybettiren ama sonrasında maddi manevi büyük getirileri olan bir durumdur. Markalaşmak hep böyle bir süreçtir zaten.
Aynen öyle. Ve bunu yani bir adım sonrası değil, 5-10 adım sonrasını düşünerek gitmek lazım. Stratejileri öyle yapmak lazım. Yani bugünlerde işte Çinli üreticilerin ülkemize davet edilmesi, bir takım teşviklerin verilmesi belki Türkiye'deki üretim tesisleri için risktir ama dediğim gibi riskle fırsat her zaman kardeştir. Aynı zamanda fırsat da olacaktır.
Evet, her riskte yeni fırsatlar doğar çünkü. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta Automotive Meetings'te buluşmak üzere diyorum o zaman.
Bütün davetlilerle orada görüşmek üzere.
İnşallah. Teşekkürler. Sevgili izleyiciler, bugün Bursa OSB Yönetim Kurulu üyesi Özgür Şahin'le beraber öncelikle 12-14 Kasım'da yapılacak olan AutomotiveMeetings buluşmalarını sizler için anlatmaya çalıştık. Ve ardından da otomotiv sektörünü bir yakın ve uzak markajı alarak konuşmaya, ifade etmeye çalıştık. Nesli Yaşam'ı takip etmeyi, izlemeyi ve bize abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Kolay gelsin.